Herkese merhabalar kızlar. Pazar bugün uyandık, kahvaltımızı yaptık, gördünüz zaten. Sonra mutfağımı falan toparladım. Güzel tezgahımı çamaşır suyuyla falan böyle biraz bekletiyorum şu anda. Yani şu anda hiçbir işim yok. Bir tek mutfağın halısını yıkamıştım. O kurudu. Onu silip sereceğim. Sonra dediğim gibi başka da bir işim yok. Ütü ve yemek <laughs> dışında. Hani ev işi olarak bir işim kalmadı. Dün hepsini bitirdim. Dün böyle komple hani işimi yaptım ve sonra full evdeydim ve sürekli dinlendim yani o moddaydım. Böyle iyi geldi yani. Gerçekten insanın böyle bazen hiçbir şey yapmadan oturup uzanası olur ya böyle hiçbir şeyle ilgilenmeden. Tabii ki çocuklarla <laughs> ilgilenmekten bahsetmiyorum. Öyle dün o yüzden böyle sürekli evde olduğum ve böyle dinlendiğim bir gündü yani. Şimdi saat 12 falan galiba. Patlıcan kebabı yapacağım. Et çıkaracağım dolaptan. Böyle kuşbaşılı, patlıcan kızartmalı falan öyle bir yemek yapacağım. Bizim orada yemek söylediğimiz bir yer vardı. Patlıcan kebabını muhteşem yapıyorlardı ve bu şekilde yapıyorlardı. Hani patlıcan kebabını köfteyle yapan var. Ve çok farklı yapanlar var. Ama oranın yaptığı çok lezzetliydi. Hani ona benzer bir şey yapmaya çalışacağım bakalım. İnşallah güzel olur. Yanına da böyle bir ilave bir şey daha yaparım. Hani en azından 2 gün bizi idare etsin diye. Ama ne yapacağımı şu an karar veremedim. Patlıcan kebabı kesin de. Bakalım yanına da mutlaka bir şey yapacağım diye düşünüyorum. Aslında gerçi sabah hamur kızartması yaptık ama Hakan ne zamandır poğaça istiyor. Olmadı bir poğaça yaparım. Belki bugün öyle poğaça moğaça bir şekilde hani çay saati şeklinde değerlendiririz. Bilmiyorum, bakalım işte. Poğaçayı yaparsam muhtemelen yemek yenmez ama Hakan yiyebilir <laughs> yani. Onunla alakalı net bir şey söyleyemiyorum. Neyse, ilaveten evet poğaça yapayım. En azından yarın Defne okula giderken falan da götürür. Bakalım işte. Mayalı poğaça yaparım herhalde. Toz mayam var. Yaş mayam yok. Onunla bir şeyler yaparım artık. Yani yaparken birlikte yaparız zaten.
Böyle işte. Kızlar şöyle bir markete uğrayıp geldim. Şu BİM'den bunu aldım bugün. Geçen gün sarısını almıştım. Yani mandalinalı olanı. Bu da gizemli tatmış. Bakalım neymiş görelim. Türk kahvesi aldım bir tane. Yani bu paket bize en fazla 3 gün gidiyor gerçekten. Yaş mayam yok demiştim ya, kuru mayam vardı ama yaş mayayı daha çok seviyorum. Şöyle bir tane yaş maya aldım. Şoktan yumurta aldım, patlıcan aldım. Bir de ufak bir şey almıştım ama Çınar götürmüş. Bir de tuz aldım. Tuzum bitmişti. Böyle işte. Ben şimdi ne yapacağım? Önce poğaçamı yapacağım. Sonra patlıcanlarımı kızartacağım. Bu arada etimi çıkardım. Daha buzlu ama birazdan koyarım tencerede. Güzelce kendi kendine çözülür. Hem de pişmiş olur. Bayağı bir pişirip yapacağım yani eti. Aynı karnıyarığın nasıl sosunu hazırlıyoruz. Bunu da önce güzelce pişireceğim. Sonra patlıcanlarımı kızartacağım. Böyle işte mutfak serüvenim şu andan itibaren başlıyor. Kızlar, şimdi ben poğaçamı yapmaya başlıyorum. Malzemelerimi buraya dizdim. Size de bir söyleyeyim tekrar. Üzerinden geçeyim. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt. Bu şekilde hani çok basit, akılda kalan şeyler. Sonra 2 tane yumurta akı, sarısı üstüne olacak, akı içine olacak. Normalde bu tarifte böyle 3-4 yemek kaşığına yakın şeker kullanılıyor. Ama ben bu tarifi yaptığım zaman hep bu şekilde yapıyorum. Yani 3 tatlı kaşığı, 2 tatlı kaşığı tuz, 3 tatlı kaşığından birazcık fazla gibi. İşte onu siz damak tadınıza göre ayarlarsınız. Şeker. Sonra bir tane yaş maya kullanıyorum. Dediğim gibi kuru maya da kullanılabilir ama ben yaşı daha çok sanki işlevini yapıyormuş gibi düşündüğüm için o şekilde kullanıyorum.
Anne! Buldum.
Ne buldun anneciğim?
Çikolata buldum.
Aa, ne güzel. Ne güzel bulmuşsun. Şimdi önce çatalla şu mayamı güzelce bir ezeyim. Sütün ve suyun ılık olmasına dikkat edin. Bence bu poğaçanın
Aa, uşko.
en hani önemli püf noktası bu.
Yumurta kalmamış annesi.
<laughs> Efendim annesi.
Yumurta boş.
Boş mu? Bitmiş yumurta. Hay Allah.
Bitmiş yumurta.
Şimdi sütümü koyacağım. Sütüm dolaptaydı benim. Ben mikrodalgada şöyle bir 30 saniye kadar döndürdüm. Şimdi sıvı malzemelerimin hepsini katacağım ama bu süt ılıktı ya.
What?
Hani diğerleri tabii ki hani su da ılık ama sütle mayamı ve şekerimi güzelce mayalanması için biraz karıştıracağım.
Bize de ona işte alalım.
Allah. Yine başladık. <laughs> Güzelce karıştırıyorum.
Hatta iyice birbirine geçsinler diye şu çırpıcımla güzelce çırpacağım.
Çikolata. Hadi çikolata.
Babaya ver, baba açsın anneciğim, hadi.
Baba.
Aferin oğluma. Çoraplarını da giy Çınar, tamam mı? Evet, gördüğünüz gibi güzelce birbirlerine geçtiler. Bence bu kadar yeterli. Sonra sırayla bütün sıvı malzemelerimi ekliyorum. Sıvı yağ yapalım, yapalım. Ve hamurumuz mayalanmaya artık hazır. Şimdi bu olurken ben diğer yemeklerimin hazırlığına başlayayım.
Şimdi tavama tekrar çok az bir sıvı yağ alıyorum. Patlıcan zaten yeterince yağ çektiği için yemeğe çok fazla yağ koymaya gerek olmayacak. Ben şimdi bunu da ayrı bir yerde yapacağım. Bunların hepsini fırında birleştireceğim. Çünkü tencerede hani şey yapsın istemiyorum. Böyle dağılsın istemiyorum. Ama şimdi bu tekrar bir peçete daha koydum patlıcanın üzerine. Tabağı da kapattım. Şimdi soğanlarımı ekleyeceğim. Etim de pişiyor. Birazdan onun altını da kapatacağım. O da olmuştur. Zaten fırında da biraz pişecek. Çok fazla pişirmeyeceğim ama. O yüzden en son piştiği yere kadar pişireceğim ama şu ocağımın yağını görüyor musunuz? Her yer şu anda cam da dahil olmak üzere her taraf yağ içinde kaldı. Şimdi en son burayı yapacağım. Sonra buraları temizleyeceğim. Yerimde hala halımı sermedim. Dedim bunların hepsini yapayım. En son mutfağı şöyle güzelce bir silerim. Ondan sonra da halısını serer. Mutfakla işimi bitiririm diye düşündüm. Şimdi soğanım ölsün. Ben etimi de bunun içine atayım, lezzetlendireyim diye düşünüyorum. Yani umuyorum o yediğim lezzeti yakalarım. Gerçekten çok güzeldi. Bunu da yapıp yedikten sonra size de söyleyeceğim. Gerçekten benzedi mi? Yoksa bambaşka bir yemek mi çıkacak ortaya? 2 diş sarımsak doğrayacağım. Şöyle doğrayayım hemen. Onu da soğanımın içine atacağım. Oo, soğanlarım hemen rengini değiştirmiş. Yağı az olduğu için. Bu aşamada hemen salçamı ekleyeyim.
Altını da kısalım. Sonra bunu böyle açamayacağım herhalde. Kayınvalidemin yaptığı şöyle kırmızı biber sosu var. Çok güzel oluyor bu. Kaşık sokmayayım onun içine. Şöyle bir çorba kaşığı kadar ondan ekledim. O yüzden kırmızı biber koymayacağım ayrıca. Sonra bunun baharatlarını ekleyeceğim. Aslında tuzlu patlıcanı da bayağı attım. Ete de attım. O yüzden buna çok azıcık tuz atacağım. Çok fazla tuzlu olmasın ama biraz da lezzetli olsun diye. Çok az kimyon atacağım. Çünkü biliyorsunuz etli olacak ve ete kimyon çok yakışıyor. Bu kimyonun da tam bir ortası var ya, hani biraz fazla atsanız yemeğin tadını bozuyor. Az atsanız çok tadını hissettirmiyor. Karabiberi de tabii ki patlıcan yemeğinde çok seviyorum. Karabiberi de attım. Ve şimdi biraz su ekleyeceğim. O aşamada da düdüklüden etlerimi çıkaracağım. Bu sosum biraz sulu olsun çünkü zaten yemeğimin sosu bu olacak. Biraz daha ekleyebilirim hatta. Çünkü az gelecektir. Bu burada pişsin. Ben burada da düdüklümün altını kapatayım. Ben düdüklüyü alıyorum direkt ve musluğun altına tutuyorum. O şekilde havası çok çabuk çıkmış oluyor. Allah. Soğuk suya tuttum. Sonra düdüğünü kaldırdığım zaman zaten görebiliyor musunuz? Ben kendi kendime konuşuyorum ama. Havasını aldım. Sonra açıyorum.
Bu etin suyu da var içinde. Çünkü biraz bunun suyunu da fazla katmıştım. Sonra şu yağını hemen alıyorum. Yemeğin içinde sevmiyorum çünkü. Sadece birlikte pişsinler diye koymuştum. Birazcık daha buldum. Bunun altını açabilirim artık. Ah, ne kadar çokmuş, yine gördüm. Bu kavurmaları ayırırken içine yağları da koymuştuk hani kendi yağıyla kavururuz diye. Ben de o yağlardan bir parçasını aldım, hatta bayağı fazla <laughs> koymuşuz. Yeterlidir ya, artık onu da yerken <laughs> alırız. Göremedim başka. Derken gördüm. Şimdi bu etin suyuyla beraber etimi de bunun içine ekleyeceğim. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü? Yağı gördüm. Hemen alayım onu. İçine karışmadan. Etim de gerçekten çok güzel pişmiş. Neyse artık şöyle alayım bunu. Suyum da girdi içine zaten. Tamamdır. Bu da bitti. Şimdi bu böyle birazcık pişsin. Sonra artık hepsini bir araya koymak kaldı. Suyunu biraz çeksin bu. Ondan sonra borcama dizeceğim. Ve yine orada da görüşürüz. Kızlar, borcamımı çıkardım. Şöyle dikdörtgen bir borcamım var. Altına yapışmışlar. Sonra şimdi son noktayı koyma zamanı geldi. Şimdi bunları buraya böyle sırayla dizeceğim. Yani patlıcan var. Kızarmış patlıcan en sevdiğim şeydir. Et var. Bence güzel bir yemek olacak diye düşünüyorum.
Sanıyorum görüyorsunuz şu anda. Şimdi hatta ben bunu şöyle bir süzgeç yardımıyla yapayım. Şöyle önce etlerimi şu şekilde atacağım üstüne. Boşlukta bir yer kalmadı. Şimdi suyunu veriyorum yemeğin. Al canım su. <laughs> Suyunu veriyorum ne demekse. Vallahi suyu da tam olmuş. Şöyle kenardan bir tadına bakacağım. Hiç bakmadım şu zamana kadar. Çok güzel. Hakikaten çok lezzetli olmuş suyu. Eminim yemek de güzel olacak diye düşünüyorum. Bu şekilde kızlar. Şimdi kızlar poğaçam çok güzel mayalanmış gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bunun bir havasını alacağım. Sonra da Vallahi şahane gözüküyor. Şuraya birazcık yağ dökeceğim. Yağlı kağıt ama olsun. Hani kesmesi, bölmesi, <laughs> ayırması kolay olsun. Yapışmasın. Mutfağımı da toparladım gördüğünüz gibi. O yağlardan kurtulduk ama bugün yağdan kurtulamıyoruz. Gerçekten şahane olmuş. Çok da güzel mayalanmış. Birazını sade yapacağım. Birazını da peynirim var birazcık. Onu da böreklik için böyle parçaladım. Önce şöyle küçük küçük biraz sade yapmak istiyorum. Hani arasına da bir şeyler koyup yiyelim diye. Şöyle şöyle. Kızlar, poğaçalarımın bir tepsisi hazır. Hepsi bir tepsiye sığmadı. Ve sanki bu da biraz bana sıkışık gibi geldi ama ne yapayım artık. Yapışırlar en kötü birbirine. <laughs> Şimdi bunları fırına gönderiyorum. Susam ya da çörek otu gibi bir şey koymadım. Böyle sade olsun dedim. Şimdi bunları yapacağım. Kızlar, o kalan hamurla da böyle damla çikolatalı açma gibi yaptım. Bakalım. Bu bayağı güzel mayalandı. Şimdi bir de tepside bekliyor. Diğeri de oldu sayılır. Kızlar, poğaçalarım çok güzel bir şekilde piştiler. Şöyle yumuşaklığını göstereceğim ama çok sıcak, şu an gösteremiyorum. Zaten yanlış <laughs> yerden gösteriyormuşum. Şöyle gerçekten yumuşacık ve çok güzel bir şekilde pişmişler. Tutamıyorum. Ben sıcağa karşı asla dayanıklı değilimdir. Şöyle göstersem sanırım anlarsınız. Gerçekten çok güzel olmuş. Pofidik pofidik. Şimdi hemen böyle bir zeytin peynir falan çıkardım. Çay da demledik. Soframı da hazırladım.
Bakalım afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şöyle hepsini alayım buraya. Kalanı da saklama kabına koyarım. Açmalarım da şu anda fırındalar. Yemeğimi daha atmadım fırına. Çünkü fırınla işim <laughs> bitmedi. Böyle işte. Bu şekilde bize afiyet olsun. Bunlar da pişti. Artık bunları Defne okula götürür. Bakalım bir tanesinin tadına bakarız. Bu arada yemeğim de pişti ama daha açmadım ağzını, bir bakalım. Evet, şu an şöyle göstereyim. Bugün de mutfakta işimizi bitirdik çok şükür. Yemeklerimiz pişti. Bir tek ütümüz kaldı. Her pazar, her pazar aynı sendromu <laughs> yaşıyorum yani. Öyle. Bakalım biraz dinleneyim, onu da öyle yaparım artık. Çünkü gerçekten ayakta durmaktan belim ağrıdı. Mutfağa girdiğim zaman çıkamıyorum zaten gerçekten. Hani hepimiz öyleyizdir kesinlikle. Böyle bakalım, çok uzun bir video olacak. Artık ben bu videomu burada sonlandırayım. Artık yapacak çok bir şeyim de yok. Zaten dediğim gibi bir tek ütüm kaldı. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.